İzmir'de direksiyon hakimiyetini kaybedip devrilen tır görenlere korku dolu anlar yaşattı. Kaza saat yedi sıralarında İzmir Çevre Yolu Otogar Kavşağı yakınında meydana geldi. Buca yönünden Bornova yönüne giden Ergün Durgut yönetimindeki hurda yüklü tır kontrolden çıkıp refüje çarptıktan sonra devrildi. Kazada dorsedeki hurdalar yola saçılırken Durgutsa şoför mahallinde sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri otoyolda güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri ise sıkışan Durgut'u kurtardı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Ergün Durgut ambulansla Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.